Ve yükselen oğlaklar, astroloji kanalına hoş geldiniz. Mars transiti konuşacağız. Mars Akrep Burcu'na geçecek ve sizin için bu alan sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız, ekip çalışmaları, projeleriniz, dernek ve topluluklarla alakalı, hayalleriniz, hedeflerinizle alakalı, umutlarınızla alakalı alan aslında. Şimdi Mars'ın burada ilerlemesi demek sosyal ilişkilerinizde daha aktif, cesur ve mücadeleci bir tavır sergilemeniz anlamına geliyor. Arkadaş çevrenizde yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Mevcut dostluklarda bazı yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Belki grup çalışmalarında daha baskın rol alacaksınız. Liderlik üstleneceksiniz. Ama diğer bir taraftan baktığımda da burada rekabete, kıskançlığa veya çıkar çatışmalarına dikkat etmeniz lazım. Şimdi sizin için bu dönem aynı zamanda geleceğe dair hedeflerinizi daha kararlı bir şekilde belirleme zamanı. Gerçekten ulaşmak istediğiniz şey ne? Aslında bu soruyu soracaksınız ve bu soru için daha stratejik davranmak isteyeceksiniz. Sosyal çevrenizde çok daha yoğun bir iletişim kuracağınızı da söyleyebilirim. Arkadaşlarınızla, ekip üyeleriyle, topluluklarla daha fazla konuşmalar yapmak, tartışma içinde olmak, planlamalar yapmak gündeminizde olabilir. Zihniniz çok stratejik çalışacak. Grup projelerinde fikirlerinizi net ve güçlü bir şekilde ifade ediyor olacaksınız ama burada birazcık sözlerinizde sertlik olabilir. Ekip içinde tartışmalara, fikir ayrılıklarına neden olabilecek. Bu dönemde ortak hedeflere odaklanıp egoları geri plana atmak çok önemli. Olumlu kullanırsanız eğer grup projelerini hızlandırabilirsiniz, fikirlerinizi netleştirirsiniz ve sosyal çevrenizden de güçlü destekler alabilirsiniz. Ama bazen her şey yolunda gitmeyebilir. Yolunda gitmediğinde de kelimelerinizin sivrileşmemesine dikkat etmek önemli olacak. Ayın ortası itibariyle sosyal çevre, ilişkiler, ortaklık hattında çok güçlü fırsatlar olacak. Yeni bir işbirliği söz konusu olabilir. Ya da ilişkilerde dostluk temelli bir destek de gündeminize gelebilir. Eşiniz, partneriniz, ilişkiniz varsa partnerinizin sosyal çevresinden bir konuda destek göreceğinizi de söyleyebilirim. Veya siz ikiniz birlikte bir topluluk içerisinde parlayabilirsiniz. Yani belki beraber bir şeye adım atacaksınız ve bu attığınız adımda bir topluluk içerisinde parladığınızı düşünün. İlişkiler ve ortaklıklarınızın büyüyeceğini de söyleyebilirim. Çünkü Mars'ın enerjisi burada ilişkilerinizi geleceğe dair hedeflerle uyumlu hale getirmenizi sağlayacak. Bu dönemde hem sosyal çevrenizde hem de partnerinizden güçlü destekler alabilirsiniz ve uzun vadeli planlarınızda daha rahat ilerlemenizi kaydedebilirsiniz, sağlayabilirsiniz.
Hedeflerinizi sözlü ve yazılı, aynı zamanda da iletişim kanalları üzerinden kalıcı hale getirmenizi sağlayan etkiler de mevcut. Kardeşler, akrabalar ve yakın çevreyle ilgili sorumluluklarınız gündemde olacak. Çünkü bazı meseleler açığa çıkacak ve bu meselelerde net bir şekilde konuşma yapılabilir ya da yazılı hale getirilebilir. Kalıcı çözümler bulabilirsiniz. Eğitim, yazma, sunum yapma, kurslar, kısa yolculuklarla ilgili de bu dönemde sosyal çevreniz ve projelerinizi birleştirebilirsiniz. Aynı zamanda kardeşler ve yakın çevre, akrabalarla sosyal bir hedef içinde işbirliği yapma ihtimalinizi çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada sizin için sosyal çevre, arkadaşlıklar, projeler ve geleceğe dair hedefler üzerinden yeniden şekillenecek aslında bir süreç var. Mars Akrep'te ilerlediğinde burada size hareketlilik ve cesaret getiriyor olacak. Bir yandan da gökyüzündeki tüm etkileşimlere baktığımızda yoğun iletişim ve stratejik bir zihin yapısında olacaksınız. İlişkilerden gelen şans ve destek içinde olacaksınız. Aynı zamanda disiplin ve kalıcılıkla birleştiğinde ortaya çok güçlü bir tablonun çıkacağını söyleyebilirim. Ekip içindeki iletişiminiz güçlenecek ama tartışmaları da tetikleyecek. Bunu dikkate almayı unutmayın. Hem sosyal çevrenizden güçlü destekler alacaksınız, hem ilişkinizi hedeflerinize uyumlu hale getireceksiniz, hem de projelerinizi kalıcı ve disiplinli bir şekilde yapılandıracaksınız. Kasım'ın başına kadar sürecek, ilk haftasına kadar sürecek bu süreç ve Kasım başı geldiğinde artık hedeflerinizi netleştirdiğinizi, sosyal çevrenizin yanınızda olduğunu ve ilişkilerinizin size güç verdiğini göreceksiniz aslında. Gerçekten güzel bir transit sizleri bekliyor diyebilirim. Umarım en iyi şekilde geçirirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.